Efendim merhabalar. Kasap, deve kasabı lakaplı Cezzar Ahmet Paşa'yı, yenilmez ünvanlı dünyanın namağlup hükümdarı, hiç hayatında mağlubiyet olmayan Napolyon Bonaparte'ı hizaya getiren, yenen ve geri gönderen Cezzar Ahmet Paşa'dan bahsetmek istiyorum. Bizim öyle adamlarımız var ki bunlar gerçekten kelimenin tam anlamıyla adamdır. Öyle adamlar var ki Avrupa'nın hatırlamak istemediği, Avrupa'yı perişan eden, Avrupa'nın hatırlamak istemediği için maalesef bizim de hatırlamadığımız öyle adamlar var ki biz bunları bilsek, biz bunları evlatlarımıza anlatsak ve bunlarla dolu bir tarih yapsak çok farklı bir tarih ve çok farklı dimdik yürüyen nesiller ortaya çıkartırız. Bunlardan biri Cezzar Ahmet Paşa, Napolyon'u yenen ihtiyar. Napolyon Bonaparte ilerleyen yıllarda kader beni, Allah beni Akka'da bir ihtiyar tarafından mağlup olmamı sağladı. Bir ihtiyar Osmanlı beni yenmiştir diyecektir sonraki zamanlarda. Napolyon Bonaparte topçuluk okulundan mezun olduktan sonra hedefi Fransa'nın başına geçmek ki ihtilalden sonra geçti ve bütün dünyayı devletinin ayakları altında, atların ayakları altında ezilen, devletine bağlı olan ülkeler haline getirmekti. Napolyon'u biz bu yüzden suçlayamayız. Çünkü bütün komutanların ve bütün hükümdarların ortak derdi kendi ülkesinin dünyanın yegane hakimi olmasını sağlamak. Dert, dert bu olmalı. Bu anlamda Napolyon doğru bir hareket yapıyor ve doğuya doğru yola çıkıyor. bin yedi yüz otuzlu yıllarda, bin yedi yüz yirmi otuzlu yıllarda üçüncü Ahmet'in Lale Devri dönemlerinde Bosna'da dünyaya gelen bir çocuk var. Adı Ahmet. Bosnalı Müslüman bir ailenin çocuğu Ahmet. Güzel bir çocuk. Her Boşnak gibi iri yarı, her Boşnak gibi mert ve delikanlı. Ben hain, devletini sevmeyen Boşnak görmedim bugüne kadar. Bütün Boşnaklar yeri geldiğinde kahraman olmasını başarabiliyorlar. İşte bu Ahmet de Cezzar Ahmet Paşa olarak anılacak olan Ahmet de çocukluk yıllarında eğitimi hakkında çok fazla bilgimiz bulunmamakla birlikte çocukluk yıllarında Bosna'da geçirmektedir. Bosna'nın Osmanlı valisi olan Hekimoğlu Ali Paşa'nın hizmetine girmiştir. Hekimoğlu Ali Paşa ile beraber Bosna'da faaliyetler yürütmektedir. Ve devlet memuru olan Hekimoğlu Ali Paşa ruhuna rahmet, Fatih Cerrahpaşa'da bir külliyesi, Sıbyan Mektebi, medresesi, bir camisi, çeşmesi, haziresi, kütüphanesi olan Hekimoğlu Ali Paşa vazife gereği Mısır'a tayini çıkmıştır. Ve Hekimoğlu Ali Paşa Bosna'dan Mısır'a doğru giderken yanında çok sevdiği çırak Ahmet'i de, yamağı Ahmet'i de götürmüştür. Ahmet Hekimoğlu Ali Paşa ile beraber Mısır'da faaliyetler yürütürken devlet Hekimoğlu Ali Paşa'yı İstanbul'a çağırmıştır. Hekimoğlu Ali Paşa İstanbul'a gelirken yanında getirdiği Bosnalı Boşnak Ahmet'i Mısır'da Abdullah Bey isminde bir Abdullah Ağa'ya emanet etmiştir. Abdullah Ağa da Mısır'da bir aşiret reisidir. Orduları vardır ve o bölgeye hakimdir. Çırak Ahmet, Boşnak Ahmet Abdullah'la beraber yaşıyorken Abdullah'ın yaverliğine, yardımcılığına getirilmiştir. Ve bir gün Arap aşiret isyancıları, ne diyelim Arap başı bozuklar Abdullah Bey'i öldürürler. Abdullah Bey'in ölümünden sonra Abdullah Bey'in intikamını almak için Abdullah Bey'in çıraklığını yapan Ahmet bir gecede yetmişten fazla eşkıyayı dağlarda yaşadıkları inlerden çıkartır, başkente getirir, Kahire'de hepsini idam eder. Bu yüzden o büyük büyük kelleleri düşünsene Enes'im, yani bugün bir gecede yetmiş tane mafya liderini ben bulsam, hepsini idam etsem nedir benim durumum? Bunu ancak bir kişi yaptı. Süleyman Çakır'ın ölümünden sonra Süleyman Çakır'ı gömmeden bir gece önce bütün mafya babalarını tek tek mekanlarına gitti. Tek tek kafalarına tek kurşun sıkarak Polat Alemdar öldürdü. Değil mi? Yani bir tek mafya liderlerini bir gecede toplayıp öldüren kişi ama tek tek evlerine gidip hepsini tek tek öldüren kişi Polat Alemdar'dır. İşte bu film icabı kahraman olan Polat Alemdar'ın gerçek hayattaki yansıması Boşnak Ahmet'tir. Bağlı bulunduğu Abdullah Bey'i öldüren yetmiş kişiyi dağlardaki inlerinden, şehirlerdeki evlerinden ya da kasabalardaki kahvelerden, meydanlardan toplayarak hepsini getirmiş, başkentte idam etmiştir. yetmiş dar ağacı kurdurmuş, yetmiş kişiyi tek bir emirle öldürmüştür. Bu yüzden o bölgede yaşayan, Kahire bölgesinde yaşayan Araplar ona Arapça deve kasabı demek olan Cezzar lakabını layık görmüşlerdir. Artık Cezzar Ahmet'tir onun ismi. Bu durumdan sonra, bu hareketten sonra Abdullah Bey'in intikamını alan Cezzar Ahmet, Cezzar lakaplı Ahmet devlet tarafından da paşalığa getirilmiş ve ona Mısır bölgesinde biraz yukarıda Suriye toprakları, Filistin Kudüs'ün üstü Akka bölgesinin komutanlığını, bölge komutanlığını vermiştir. Cezzar Ahmet artık paşadır ve Akka Kalesi'nin de yegane komutanıdır.
Cezzar Ahmet'i kalesinde Akka'da bırakalım ve biz batıya geçelim mi? Napolyon Bonaparte bin yedi yüz doksan altı tarihinde donanmasını hazırlamış, ordusunu hazırlamış, topuyla tüfeğiyle beraber güneye ve doğuya doğru harekete çıkmıştır. Mısır'a gelmiş, çok hızlı bir biçimde Kahire'ye girmiştir. Artık Kahire, artık Mısır, Piramitler Savaşı adı verilen bir savaştan sonra Mısır'ın hakimi olmuştur. Artık gözü Mısır'da değil, kuzey doğuya doğru çıkmış, Gazze bölgesini almıştır. El Ariş limanına el koymuş. Suriye, Beyrut, Lübnan'a doğru çıkıp oradan doğuya doğru, Hindistan topraklarına doğru karayolu ile ulaşmayı resmen bir nevi Büyük İskender gibi Mısır üzerinden, Gazze üzerinden Kudüs, Yafa, Elbap, Irak, Suriye, Hindistan topraklarına kadar, Mısır'dan Hindistan'a kadar giden İskender gibi Napolyon da Hindistan topraklarına kadar gitmeyi planlamıştır. Bu esnada Kahire'yi, Mısır'ı, El Ariş'i, Gazze'yi, Yafa'yı tek tek kuşatan, Osmanlı topraklarından tek tek kopartan Napolyon bin yedi yüz doksan sekiz tarihinde Akka önüne gelmiştir. Akka'nın komutanı Cezzar Ahmet Paşa yetmişli yaşlarına artık merdiven dayamıştır. Napolyon Bonaparte Cezzar Ahmet Paşa'ya bir mektup yazmış. Bu mektup bilinen bir mektuptur. Bu mektupta Napolyon diyor ki, ihtiyar, topumla tüfeğimle, tüm gücümle kalenin karşısına geldim. Kalenin surları önüne dikildim. Artık burası benim olacak. Yaşlanmışsın, ihtiyar bir haldesin. Senin gibi bir ihtiyarı öldürmek bana bir şey kazandırmaz. Seni öldürmek de istemiyorum. Kaleni bana bırak, kaleyi bana teslim et. Ahir ömründe Allah'ına ibadetini yap. İbadet dolu, iman dolu, takva dolu bir nesil yaşa, bir dönem yaşa ve sonra kendi kendine öl demiştir. Bunun üzerine Cezzar Ahmet Paşa aynen şöyle söylemiştir. Bu mektuba karşılık olarak yazdığı mektupta, Allah'a çok şükür gücümüz kuvvetimiz yerinde. Elimizle silah tutuyor, silahlarımız da var çok şükür. Devlet-i Ali Osman beni, Boşnak Ahmet'i, Cezzar Ahmet Paşa'yı, kaleleri bırakalım, kaleleri gayrimüslimlere, senin gibi küffara terk edelim diye paşalık vermemiştir. Aslanlar gibi savaşır, bu toprakları yönetir, yönetemezsek şehit olur, Allah'a şehit makamıyla ulaşırız. Hiçbir şey yapamıyorsak da şehit oluruz. Buyur gel demiştir. Karşısında namağlup bir Napolyon, dünyanın en kuvvetli komutanı ve adam diyor ki, devlet beni kaleleri sana vereyim diye paşa yapmadı. Buralara göndermedi. Sana karşı savaşır, şehitlik makamına ulaşırım. Hiçbir şey yapamıyorsam da Ölürüm ancak Allah yolunda ölürüm biçiminde karşılık vermiştir. bin yedi yüz doksan dokuz tarihinde şiddetli bir savaş olmuştur. Bu savaşta Akka Kalesi'ni savunurken İngilizler Akdeniz'de ve Mısır bölgesinde bir Fransız hakimiyetini istemedikleri için Osmanlı Devleti'ne yardım etsin diye İngiliz donanmasını da göndermiştir. Donanma Fransız donanmasını çok ciddi anlamda zayiat verdirmiştir. Napolyon Bonaparte İngiliz gemilerinin menzilinden kaçmak için kendi toplarını, topların, İngiliz toplarının menzilinden uzaklaştırmış, karaya doğru götürmüştür. Ve kara surlarını Cezzar Ahmet Paşa'nın Akka şehrini savunan kara surlarını toplarla bombalamaya başlamıştır. Napolyon bombalıyor, Cezzar Ahmet Paşa yıkılan duvarları restore ediyor, tekrar bir duvar oluşturuyordu. Bu ikilinin yapmış olduğu bu mücadele tam kırk altı gün sürdü. kırk altıncı günün sonunda Akka şehrinin kale duvarlarından bir kısmı yıkıldı ve buraya bir grup Fransız ordusuna mensup asker girdi. Göğüs göğüse birebir savaşırken Cezzar Ahmet'in o gözü karalığı ona bir karar verdirdi. Fransız ordularının en yoğun olduğu yerdeki cephanesini patlattı. Pek çok Osmanlı askeriyle beraber kaleye giren Fransız ordularının büyük çoğunluğunu ortadan kaldırdı. Bunu gören, bunu duyan, bunu işiten, bunu bilen Fransız orduları, ordusunun mensubu olan askerler bir an evvel kaleyi terk etmek için panik havası yarattılar. Dışarıya çıktılar. Bir daha da içeriye girmeleri onlar için nasip olmadı. Bu esnada Cezzar Ahmet Paşa'nın adamları ve Cezzar Ahmet Paşa o açılan surlardan dışarıya çıkmakta, göğüs göğüse Fransızlarla, Napolyon ordusuyla savaşmaktadır. Ancak Cezzar vurdukça Napolyon'un geri çekildiğini, vurdukça Napolyon'un cevap vermediğini, vurdukça Napolyon'un sessiz kaldığını görmüştür. Artık o da vurmamıştır. Bir haber gelmiştir. Napolyon Bonaparte hasta, karargah çadırında yatmakta. Ve o haber Napolyon'un bu Enes'im en çok burayı dinle. Enes'im en çok burayı dinle ki damarımızda gezen kanın ne olduğunu gör. Napolyon Bonaparte'ın hasta olduğunu duyan Cezzar Ahmet savaşı durdurmuş. Öyle ya, başkomutanı olmayan bir orduya vurmak ancak kahpeliktir. E bu kahpelik bizde olmayan bir şiardır. Şuursuzluktur. Cezzar durur, araştırır. Bir bakar ki Napolyon Fransızların, Avrupalıların bilmediği, yalnızca Mısır, Suriye bölgesinde Mezopotamyalıların bildiği bir sivrisinek hastalığına yakalanmıştır.
Sıtma mı?
Sıtma ama farklı bir sıtma. Yani Mısır tarzı sıtma. Fakat bu hastalığın çaresi ve tedavisi ve ilacı Fransızlarda yoktur.
Yanında getirdiği doktorlar bunu bilmiyor. Yani bu hastalığı bilmiyor. Şimdi sana bir soru. Yani Türkiye'de doktorluk yapan bir tıp mezununun, atıyorum Kongo'da ya da Moritanya'daki bir köyde bulunan o bölgeye ait hastalığı bilebilme ihtimali olabilir mi?
Çok az.
Çok az. İşte Napolyon da böyle bir hastalıktan dolayı ölmek üzereyken Cezzar Ahmet Savaşı durdurur. Kendi doktorlarını Napolyon'u iyi etsin diye Napolyon karargahına gönderir. Napolyon'un karargahında bu doktorlar Napolyon'u üç beş günde, bir hafta on günde iyileştirirler, tedavi ederler. Ardından doktorlar geri çekilir, Napolyon düzelir ve bir daha vuruşurlar. Vurdukça Cezzar öttürür, vurdukça Napolyon geri çekilir, vurdukça Napolyon geri çekilir. Tam bu esnada İstanbul'dan üç bin Nizam-ı Cedid askerinin, üç bin kişilik bir ordunun yardıma geldiğini görünce Napolyon mağlubiyeti kabul eder, geri adım atar. bin sekiz yüz bir tarihinde El Ariş Antlaşması'yla Mısır topraklarında bulunan Fransız orduları El Ariş limanında kendilerini bekleyen gemiye binip geri giderken onları El Ariş limanında gidişatını gözleyen, gözetleyen bir ihtiyar vardır. Duvara dayanmış, elini şöyle yapmış ve gidenleri görmektedir. Gemilere binen Napolyon'u ve askerlerini gözetleyen, elleri bağlı duvara dayanan o yaşlı ihtiyar, yetmişli yaşlarını aşmış olan ihtiyar Cezzar Ahmet Paşa'dan başkası değildir. Napolyon bir, bir tercümanı gönderir Cezzar Ahmet Paşa'ya ve şunu sordurur. Heyhat! Bu programın en ana sebebi, bu programın tamamını da unutsanız unutmamanız gereken en önemli argümanı şimdi söyleyeceğimdir. Bunu unutma evlat, bunu unutma ağabey, bunu unutma kız kardeş, bunu unutma abla. Beni hanginiz dinliyorsanız bunu unutmayın. Napolyon Bonaparte'ın gönderdiği o elçi Cezzar Ahmet'e Napolyon'un sor diye sorduğu soruyu sormuştur. Şunu sormuştur. Napolyon soruyor. Neden benim ölümümü beklemedin? Halbuki ben ölseydim daha iyi saldırabilirdin. Neden ölmeme izin vermedin de doktorlarını gönderip tedavi ettirdin? Cezzar Ahmet Paşa'nın verdiği cevap muhteşem. İslam ümmetinin gökyüzüne altın harflerle yazdığı bir kahramanlık hikayesinin ön sözü. Cezzar Ahmet der ki, ben tarihe hastalıklı, ölmek üzere olan Napolyon Bonaparte'ı yenen Ahmet olarak geçmem. Ben tarihe sağlam Napolyon'u yenen Cezzar Ahmet Paşa olarak geçerim. Senin ölün bana şan kazandırmazdı. Senin dirin bana şan kazandırırdı. O yüzden seni iyileştirdim ve öyle yendim. Çünkü ben Devlet-i Ali Osman'ın paşasıyım der. İşte bize bugün lazım olan şuur, işte bize bugün lazım olan ana efekt bu olsa gerek nesil olarak. Ve ardından Napolyon Bonaparte Fransa'ya gitmiş, İngiltere seferine falan çıkmıştır. Bizi ilgilendirmiyor. Canı cehenneme, defolsun gitsin. Biz bu taraftayız. Cezzar Ahmet Paşa bu olaydan çok kısa bir zaman sonra vefat eder. Cezzar Ahmet Paşa'nın vefat ettiğini öğrenen Napolyon Bonaparte der ki, dünyanın en namuslu adamı, dünyanın en namuslu düşmanı öldü. Düşmanın tarafından bile en namuslu düşman olarak tarif edilmek nasıl bir duygudur? Bizler düşmanı tarafından bile övülerek anılan delikanlıların torunlarıyız ve bize Cezzar Ahmet Paşaların, Cezayirli Gazi Hasan Paşaların, Malkoçoğlu Bali Beylerin ya da Kara Muratların, ama o efsane Kara Murat değil, gerçek Kara Muratların, bizler Fatihlerin, bizler Süleymanların, bizler Ertuğrul Gazilerin torunlarıyız. Damarımızda kimin kanı olduğuna iyi bakalım. O zaman şu göğüs dikleşir, şu alın daha açık olur. Sevgili dostlar, Allah Cezzar Ahmet Paşa'ya rahmet etsin. Mekanını cennet, komşusunu Peygamber Efendimiz eylesin. İnşallah bizler Cezzar Ahmet Paşa'ya komşu oluruz cennette. Abonelik sayılarını arttırmamız gerekiyor. Programın başında söylemiyorum ki hemen sıkılmayın diye. Sonunda söylüyorum. Abonelikler, beğeniler, zil butonu, süper teşekkürler bizim için çok önemli. Var olun. Allah sizi orada her daim var etsin. Biz de burada siz orada varsınız diye var olalım. Allah'a emanet olun.